İyi günler, haberleri sunuyoruz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Mehmet Müezzinoğlu, Suriyeli, Güneydoğulu çocuklar, şuralı çocuklar diye bir haberin kesinlikle art niyetli olduğu kanaatindeyim. B B C'nin yapması gereken haber varsa üç milyon Suriyeli insana Türkiye'nin ev sahipliği yapmasını haber yapmalı dedi. Müezzinoğlu, kıdem tazminatı üzerinde ise çalışmalarının devam ettiğine değindi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, bir ülkenin sistemini o ülkenin kültürü, tarihi belirler. Türkiye'de gerçek anlamda sağlıklı işleyen bir demokrasi istiyorsak o zaman sorun kalmaz. Amerika'nın yaşadığı tarihsel koşulları içinde başkanlık sistemi var. Başkan en zayıf halkadır. Almanya'da da eyaletler var. Parlamenter sistem içinde gayet güzel gidiyor. Diğer ülkelerde de tek adam rejimine dayalı sistemler. Biz parlamenter sistemi kurduk. Ne şikayetimiz var? Bununla istediğimiz tarzda yasaları çıkaramıyoruz. Yasama, yargı benim için ayak bağıdır diyor Cumhurbaşkanı. Yani güçlerin ayrılığı değil, güçlerin birleşmesi. Sağlıklı işleyen demokrasilerde güçler ayrılığı vardır. Bütün yetkiler bende olsun dersen biz buna karşıyız. Binali Yıldırım neden başkanlık istediğini bir anlatsın dedi. Türkiye'de bu yıl kış saatine geçmek için saatler bir saat geri alınmıyor. Fakat otuz Ekim Pazar günü mağdur olmamak için dikkat etmek gerekiyor. Bunun nedeni ise hemen herkesin kullandığı akıllı telefonlar ve bilgisayarlar. Güncellenmeyen işletim sistemleri ve yazılımlar yüzünden pazar günü saatiniz bir saat geri alınmış olarak uyanabilirsiniz. Türkiye'de yaklaşık elli milyon mobil cihaz otuz bir Ekim Pazar günü saatini otomatik olarak bir saat geri alacak. Alman Bild gazetesine konuşan Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Neçirvan Barzani, Musul'un en geç üç ay içinde IŞİD örgütünden kurtarılacağını belirtti. Musul'un civar semtlerinin Iraklı birlikler ve Peşmerge tarafından çok hızlı bir şekilde geri alındığını ifade eden Barzani, IŞİD militanlarının ne derece güçlü bir savunma yapacaklarını ise kestiremediklerini kaydetti. Barzani, Musul'un en geç üç ay içinde kurtarılacağını ve ardından bağımsızlık için girişimlerini başlatacaklarını açıkladı. İlk Çin yapımı uçak gemisinin ana gövdesinin yapımı tamamlandı. Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Wu Qian düzenlenen basın toplantısında ilk Çin yapımı uçak gemisinin araştırma geliştirme çalışmalarının plana göre sürdürüldüğünü belirtti. Sözcü, geminin ana gövdesinin artık tamamlandığını ve donatmayla teçhizatlandırma gibi çalışmalara başlandığını ifade etti. Akdeniz'i kaçak yollardan geçmeye çalışan bir grubun bulunduğu bottan yirmi beş göçmenin cesedi çıkarıldı.
Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, Çin ve Filipinlerin Güney Çin Denizi konusunda vardıkları ortak görüşlerin çok açık olduğunu belirtti. Japonya basınında Filipinler Cumhurbaşkanı Rodrigo Duterte'nin Japonya ziyareti sırasında iki tarafın Güney Çin Denizi ile ilgili tahkim kararına saygı konusunda fikir birliğine ulaştığına dair haberler yer almıştı. Sözcü Lu, Beijing'de düzenlenen basın toplantısında konuyla ilgili yaptığı açıklamada Duterte'nin Çin'le Filipinler arasında varılan ortak görüşlere uyan beyanlarda bulunduğuna dikkat çekti. Filipinler Devlet Başkanı Rodrigo Duterte, Japonya ziyareti çerçevesinde Başbakan Shinzo Abe ile görüştü. Malezya Başbakanı Necip Rezak, otuz bir Ekim beş Kasım günlerinde Çin'e resmi ziyaret düzenleyecek. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, Cumhurbaşkanı Xi Jinping ve Başbakan Li Keqiang'ın ziyaret sırasında Necip Rezak'la ayrı ayrı görüşeceğini belirtti. İsviçre'nin Cenevre kentinde düzenlenen Parlamentolar Arası Birlik yüz otuz beşinci Genel Kurul toplantısında kabul edilen bir kararla Amerika, Rusya ve diğer ilgili taraflarla Suriye krizine kalıcı çözüm getirme çağrısı yapıldı. Çin'in Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilcisi Liu Jieyi, Amerika ve Küba'dan ikili ilişkilerini normalleştirme sürecini ilerletmelerini ve Amerika'dan bir an önce Küba'ya uyguladığı ambargoları kaldırmasını istedi. Birleşmiş Milletler yetmiş birinci Genel Kurulu'nun oturumunda ezici çoğunlukla onaylanan kararda Amerika'nın Küba'ya yarım asrı aşkın süredir uyguladığı ekonomik yaptırımları derhal kaldırması istendi. Kırım'da çözüme kavuşturulması gereken pek çok problem olduğunu belirten Rusya Devlet Başkanı Putin, öncelikle sosyal altyapının modernleştirilmesine yönelik adımlara odaklanılması gerektiğini söyledi. Çin'in iş piyasası yavaşlayan ekonomisine rağmen istikrarını korumaya devam ediyor. iki bin on altının ilk üç çeyreğinde Çin'de on milyondan fazla yeni iş fırsatı yaratıldığı bildirildi.
Spor.
Türk Hava Yolları Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında Anadolu Efes, Darüşşafaka Doğuş'u seksen dört yetmiş dokuz yendi. Maçın on sekizinci dakikasında sol omzundan sakatlanan Anadolu Efesli Jason Granger maça devam edemedi ve ikinci yarıyı kolu askıda bir şekilde kenardan izledi. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun Spor Toto Süper Lig'de iki takım arasında oynanan maçta taraftarlarının neden olduğu saha olayları nedeniyle Trabzonspor'a otuz bin, Galatasaray'a da on beş bin lira para cezası uygulandığı bildirildi.
Hava durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre yurdumuzun güneydoğu kesimlerinde görülecek yağışların Van, Bitlis, Siirt, Batman çevreleri, Mardin, Şırnak ve Hakkari'nin kuzey, Muş ve Ağrı'nın güney kesimleriyle Diyarbakır'ın doğu çevrelerinde yer yer kuvvetli olması beklendiğinden yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması istendi. Hava sıcaklığı ülke genelinde önemli bir değişiklik göstermeyecek. Haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.